Öncelikle Cuma günümüz hayırlara vesile olsun. Rabbim bu günümüzü mübarek eylesin. Rab-, Rabbim bu hayırlı gün vesilesiyle bizleri eğer alışkanlık haline getirdiğimiz yanlış davranışlar var ise, yanlış sözler var ise, argo sözler var ise bunlardan dönmemizi, hayatımızı salih bir şekilde yaşamamız için gayret göstermemizi nasip ve müesser eylesin inşallah. Kıymetli kardeşlerim, bu cuma günü sizlere Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin veda hutbesinden bahsedeceğim. Peygamberimizin hicri yani Medine'ye gidişinin onuncu yılında yaptığı veda haccında sayıları yüz binin üzerinde olan o haçtaki hacılarımıza, Arafat'taki hacılara hitaben irad ettiği hutbeden bahsetmeye çalışacağız. Dilimizin döndüğünce bu hutbenin öneminden, hikmetinden, gayesinden inşallah bahsedeceğiz. Peygamberimiz son hutbesinde bundan sonra bir daha hac edemeyeceğini, hac etmeme ihtimalinin olduğunu, vefatının yaklaştığını da ima ederek sonraki günlerde onun bu sözlerini doğruladığını da görmüş oluyoruz. Veda hutbesi her ne kadar tek bir hutbe imiş kabul edilse de gerçekte bu hutbe Arafat'ta, Mina'da ve bir gün sonra yine Mina olmak üzere Arafa günü ile bayramın birinci ve ikinci günlerinde parça parça irad edilmiştir. Değişik yer ve zamanlarda irad edilen bu hutbe birçok kişi tarafından birbirinden farklı şekilde rivayet edilmiş, kişinin ya da grubun duyduğunu diğerleri işitmediğinden hutbenin tamamının bir araya toplanmasında farklı rivayetlerden yararlanılmıştır. Yüce Rabbimiz inşallah bu hutbeyi en güzel bir şekilde anlayanlardan eylesin. Hayatına ikame eden kullarından eylesin.
Peygamberimiz hutbeye şöyle başlamıştır. Allah'a hamdolsun. Onu över, ona şükrederiz. Ondan medet umarız. Ondan bağışlanma dileriz ki tevbe ederek ona itaate yöneliriz. Emrettiklerine yöneliriz. Nefislerimizin kötülük telkinlerinden, biliyorsunuz ki insan nefsi kötülük telkin eder. Hatta kendi kendimize deriz bazen. Allah Allah, sen nasıl bir insansın? Ne oluyor sana? İçimizdeki o sese deriz. Nereden geliyor bu ses? Sen böyle kötü biri olamazsın. Kesinlikle o sesi dinleme deriz. Doğru mu? Yine bu şekilde dinleme diye telkin eden de iyi bir sestir. Yani beynimizi, aklımızı kullanmamızın sonucudur. İçimizden gelen nefsimizin kötülüklerine zaten uyduğumuzda işin içinden çıkılmaz bir noktaya gelir Allah korusun. Allah kime doğruyu gösterirse buyuruyor Peygamberimiz, kimse onu hak yoldan ayıramaz, o doğru yoldan ayıramaz, uzaklaştıramaz. Kimin de hak yoldan uzaklaşmasına özgürlük tanırsa kimse ona doğruyu gösteremez. Tek Allah'tan başka Tanrı olmadığını, ilahlığında, otoritesinde, mülkünde, tasarruflarında ortağı bulunmadığını kabul ve tasdik ederim buyuruyor Peygamberimiz. Muhammed'in onun kulu ve Resulü olduğunu kabul ve tasdik ederim diye hutbeye devam ediyor. Veda hutbesine. Ey Allah'ın kulları! Size Allah'a sığınmanızı, emirlerine yapışmanızı, günahlardan arınmanızı, azabından korunmanızı öğütlerim. Size tekrar tekrar ona itaati tavsiye ederim ki sözlerime hayırlı olanla, onun izni ve yardımıyla başlıyorum diye devam ediyor. Ey insanlar buyuruyor Peygamberimiz, bu okuduğum bir hutbedir. Veda hutbesidir. Yeni gelen kardeşlerimiz için tekrar izah ediyorum. Peygamberimizin bizzat dilinden okuduğu hutbedir. Bu manada dinlemeye daha çok gayret gösterelim. Beni dinleyin buyuruyor. Size bazı açıklamalar yapacağım. Bu yıldan sonra bir daha burada sizinle buluşup buluşmayacağımı bilemiyorum buyurmakta. Ey insanlar! Kanlarınız, canlarınız, yaşama hakkınız, mallarınız, namuslarınız, haysiyet ve şerefiniz, bütün vücut bütünlüğünüz, Rabbinizle buluşacağınız güne kadar bu ayınızda, bu beldenizde, bu gününüzün saygıya, korunmaya layık olduğu gibi saygıya ve korunmaya layıktır.
Dokunulmazdır bu anlatılan şeyler. Canınız, malınız, kanınız, haklarınız, namusunuz, haysiyet ve şerefiniz dokunulmazdır. Ancak İslam'ın belirlediği cezalar müstesnadır buyuruyor. Yine hutbede adalet ve zulüm konusuna değiniyor. Benim sözlerimi iyi dinleyin ki huzurlu yaşamaya devam edesiniz buyuruyor Peygamberimiz. Sakın haksızlık yapmayın. Haksızlık yaptığınızı bile bile haksızlık, haksızlığa devam etmeyin. Yine sakın baskı, zulüm ve işkenceye alet olmayın. Sakın zulme boyun eğmeyin. Haksızlığa rıza göstermeyin. İyice anlatabildim mi? Allah'ım buyuruyor. Sen şahit ol. Hesap verme şuuruyla ilgili ise eshabım siz Rabbinizin huzuruna varacaksınız. Size işlediğiniz bilinçli, kasten yaptığınız amellerin hesabını hesabı sorulacak. İyice tebliğ edebildim mi buyuruyor. Allah'ım sen şahit ol diye Allah'ı şahit tutuyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Yine veda hutbesine şöyle devam ediyor değerli kardeşlerim. Ey insanlar! Allah'a sığının, emirlerine yapışın, azabından korunun, insanların mallarını eksik teslim etmeyin, değerlerini düşürmeyin, bedellerini eksik ödemeyin, mallarını kötülemeyin çıkar amaçlı. Haksız rekabet etmeyin. Aldatarak, hile yaparak, fırsat kollayarak, gasp ederek insanların haklarını zayi etmeyin. Yine zayine de sebep olmayın. Ülkede, yeryüzünde bozgunculuk yaparak karışıklık çıkarmakta ve küfürde ileri gitmeyin. Bu da çok çok önemli İslam toplumu için. Yine veda hutbesinde sevgili Peygamberimiz iki cihan güneşi şöyle devam ediyor değerli müminler. Eshabım, kimin yanında bir emanet varsa, tabi bu hutbeyi sadece dinleme amaçlı değil, buradaki mesajlardan da Peygamberimiz sanki bize sesleniyormuş gibi, çünkü bu hutbeyi diyor dinleyenler dinlemeyenlere aktarsın. Bizler kendimize sorumluluk atfetmemiz gerekiyor. Kimin yanında diyor emanet varsa sahibine versin.
Borç alıyorsun, emanettir. Kasten, bilerek vermiyorsun. İşte bu bir mesajdır. Size hediye veren ne diyor Peygamberimiz? Hediye ile karşılık verin. Yarım elma, gönül alma. Burada amaç çıkar değildir, menfaat değildir. Gönül almaktır. Hediye kardeşin sana verir, senin kendi imkanların ölçüsünde, belki onun hediyesi kadar değerli veremezsin ama kendi imkanın ölçüsünde başka bir hediye verirsin. Kefil borçlu gibidir diyor. Kefil oluyorsan aynı borçlu gibidir. Borçlu kişi ödemezse hiç yan çizmeye gerek yok. Ödeyeceksin. Peygamberimiz buyuruyor. Borcun ödenmesi gerekir. Ya olmayacaksın, kefil olurken sanki o kişi ödemeyebilir varsayımını. Ödemezse ödeyecek miyim diye kendine sor. Ödemeyeceksen boşa kefil olma. Kendini kandırıyorsun. Ödemeyeceksen o yükün altına girme. Ki sırf bu nedenden dolayı bir sürü insan mağdur oluyor. Doğru mu değil mi? Aileler şiddete, aileler ağır ithamlara mazhar oluyor. Yani aile içi çatışmalara neden oluyor. Eşinden izin almadan kefil oluyor. Sonra dara giriyorsun. Kavga gürültü. Doğru mu değil mi? İşte. Yine Peygamberimiz faiz konusunda hutbesine devam ediyor. Buyuruyor ki, cahiliye döneminin faizli alışverişleri kaldırılmıştır. Yüce Allah kaldıran ilk faizin, Allah'ın diyor hani yasakladığı faizin ilk kaldıran kişi Abbas bin Abdülmuttalib'in ki olmasını emretmiştir. Peygamberimizin amcasıdır biliyorsunuz Abbas. Ancak ana paralarınız sizindir. Bakın, ana para sizindir. Ne siz haksızlık edebilirsiniz ne de haksızlığa uğratılacaksınız. Ne haksızlık edin buyuruyor ne de haksızlığa uğratın, uğratın kendinizi. Allah faizli alışverişin yapılmayacağını icrası kesin hüküm haline getirmiştir. Kaldıracağım ilk faiz amcam Abbas bin Abdülmuttalib'in faizli alışverişindeki faizdir buyurmakta. Değerli kardeşlerim, hutbede can ve mal emniyetine değinilmekte. Ey insanlar! Hangi ayda, hangi günde, hangi ülkede olduğunuzu biliyor musunuz? Ey insanlar! Saygıya layık korunan bir günde, dokunan, dokunulmazlığı olan ülkede ve bir ayda diye buyurdular. Değil mi?
Değerli kardeşlerim, veda hutbesini çok iyi anlamamız gerekiyor. Anladık. Çok güzel anladık. Şimdi burada anlatacağımız hususları neredeyse bilmeyeniniz yok. Kıymetli hocalarımız her cuma farklı bir konu işlemekte. Televizyonlarımız, güzel güzel Diyanet T V'miz konular işlemekte. Doğruyu, yanlışı ne, bilmeyen neredeyse yok. Ancak bilmek yetiyor mu? Uygulama olmayınca çok bir şey ifade etmiyor. Peygamberimiz ne diyor? Hazreti Abbas'ın, yani amcamın diyor, faizini ilk olarak kaldıracağım. Kendi ailesinden başlıyor. Uygulama var.